Genç Teker kanalından hepinize merhabalar dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yepyeni yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Hatta ilk video olduğu için tabii ki yeni olacak. Bu ilk videomda daha öncesinde sizler için toplamış olduğum vloglar, seyahat halinde yaşadığım küçük küçük olaylar, onları paylaşacağım. İleride düzenli olarak her gün çıktığım, dışarıya çıktığım her günü ayrı ayrı inşallah sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kanalımıza tabii ki de abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü sizin beğenip videoları beğenip abone olmanız benim daha çok video paylaşmama sebebiyet verecektir. Ve bu sayede daha fazla insan, daha fazla trafikte yanlışlar, daha fazla trafikteki araba kullanmayı bilmeyen insanları göreceksiniz. Aynı zamanda motor kullanmayı bilmeyenler de var. Ha bir de şöyle bir şey var. Şu an bakın yolları görüyorsunuz. Yolları böyle içine edip bırakma gibi şekilleri de göstereceğiz size. Birbirinden fazla bir sürü olay var. Bu yaşadığım, şahit olduğum olayları sizlerle paylaşacağım inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Oo, ne oluyor be? Ha bu arada o kadar çok rüzgar var ki hani inanın kilometrem şu an 50 kilometre hızla gidiyorum. Kısırkaya tarafına yaklaştıkça, hele ki Kısırkaya ile polis okulu arasındaki o tepe var ya, isterseniz 10 kilometre hızla gidin, sizi atıyor. Ben gidiyordum çünkü bir anda kendimi ormanlıkta buldum. Çok felaket bir şekilde atıyor. Dikkat edin. Olabildiğince rüzgara karşı böyle yatmaya çalışın. Düşmenizi engeller. Yollarda var ya, bazı yerler ciddi ciddi buz tutmuş. Hele ki madenin bilenler vardır belki aranızda. Madende Sarıyer, İstanbul Sarıyer madende bir getir var. Getirin o yokuşu aşağısında sağda bir okul var. O okulun önü buz tutmuş, haberim yok. Bir araba kornayla beni uyardı. Ben anladım bir şey olduğunu korna çalınca. Hemen frene bastım, bastığım gibi zaten tekerlekler kayıyordu. Duramadım yani. Baktım önümde araba geldi. Önümdeki araba bağırdım çağırdım gaz versin diye, gitsin önümden diye. Gitti sağ olsun. Zar zor anladı. Durmadığımı, duramadığımı. Çünkü teker kilitlenmişti artık. Hareket yoktu tekerde. Öyle bir kurtardık yani.
Bu arada motorum Honda msx. Eğer ki hani <laughs> aranızda denk gelen falan olursa, daha doğrusu karşılaşacağımız seyircilerimiz arasında olursa haber olsun. Honda msx zaten gördüğünüzde GoPro'su bir tek ben varım herhalde şu an. Motorumuzda ilk aldığımda çok eksik vardı. Kış lastiği olsun, işte bakımı olsun vesaire. Şimdi aküsünü değiştirme zamanımız geldi. Bazen sabahları vurdurarak çalıştırıyorum çünkü çalışmıyor. Akü gücü yetersiz. Şu an bu arada harbi zar zor gidiyorum ya. Niye bu kadar çok rüzgar var? Yollar kuru buzlu gibi ha. Bak bak kayıyor. Aman aman. Dediğim gibi aküsünü değiştireceğiz. Sis farları almayı düşünüyorum. Çünkü şimdi bakın göstereceğim size. Bu ışık aşırı yetersiz. Yani hiç olmasa daha iyi yani. Zaten muayeneden de geçtiği zaman büyük ihtimalle hafif kusurlu geçecektir. Uzunları işe yaramıyor. Şimdi sis farları almak lazım. Geri kalanlar her şeyimiz iyi ama dediğimiz gibi motorumuzu seviyoruz. O yüzden yeni ona göre aynalar, yeni ona göre gaz pedalları, pedal mı deniyor artık, elcikleri mi deniyor bilemiyorum. Gidon mu deniyor onu da bilmiyorum tam olarak. Velhasıl aksesuarlarını da tamamlayacağız yani yakın zamanda. Hava bir soğuk var ya, bir soğuk bir soğuk anlatamam ya. Abi bu çöpçüler de Allah yardımcıları olsun ya. Üşümüyorlar ama adamların elinde hiçbir şey yok ya. Ben böyle donuyorum. 152! Ulan be 152. Ne insanlar taşıdım be.
Hoppala. Artık 152 biz geçebilir çünkü aşırı derece rüzgar var. Abi bazen harbiden kelime-i şehadet getiriyorsun yani. Bak bak bak, şu an kendisi getiriyor beni, sol tarafa atıyor. Allah. Hoppala. Gaz vermiyorum. Tamam tamam, yavaşlıyorum. Burası harbiden çok kötü. Felaket rüzgar var. Ya şimdi şuraya düştüğünüzde düşünsenize. Şuraya düşüyorsun yani kurtulamazsın ki hani. Hadi sen hafif sırıklarla gittin. Motorun o halini göreceksin abi. Ya ağlamamak elde olmuyor yani, anlatabiliyor muyum? Denizde dalga gözüküyor mu ya? Yo. Niye böyle? Yok varmış. Bayağı dalga var. Ömrümü uğrunda harcarcasına deliler gibi. Baba başladı. Rüzgar sesini siz duyuyorsunuzdur diye umuyorum yani, öyle düşünüyorum. Su geçirmez kabın içine eğer sesim giriyorsa. Ağladım gözyaşlarım döndü denize. Harbi musluymuş. Gördünüz mü abi rüzgarı? Bakıyoruz. Bu araba orada kalmış mı ya? Aman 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 aman. Bak bak nasıl vuruyor bak. Dostlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala tekrardan abone olmayı unutmayın. Ya abone olun ya da olmayın, fark etmiyor benim için.